Merhaba arkadaşlar, diğer videomda biliyorsunuz ki bu yeri düzenlemiştik. Şimdi ise bu yalanları toplayacağız ve sonra da eşya getireceğiz buraya. Hazırsanız yine müziği açayım. <laughs> Neyse. Şimdi müziği açıyorum. Konuş artık. Siz dinleyin yani, müzik dinleyin. Ben de o sırada yapacağım, tamam mı? Tamam.
Bad man, she love.
Please just rewind, let me shake it to the max.
She love bad man. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Your pussy fat inna your shorts.
Oh, you dealing with the boss?
Yeah. Make you come first, coulda never take a loss. Yeah. Like a ball, pump up your pussy fast. Skin out the pussy for me fuck it. Girl, you make it cocky brad. Original girl, some of them a dinner calf.
And if you hear this song, then go and bend your back. Go and bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max. Shake, shake it to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
Caribbean girl, me know for tick, me know for talk. Yeah. Man, I watch my body like say them a watch a match. Yeah. Anything him say, them girl I do it like it's tax. But make my own money like the girl.
Evet arkadaşlar, burayı bence ben yeterlice düzenlediğimi zannediyorum. Şimdi buranın uzun zamandır altına bakıyordum. Şimdi ne olacağını güzel görünüyor. Allah bismillah. Birazcık korkmuş olabilirim. Neyse arkadaşlar, diğer ise part 3'te, part 2'ydi bu. Diğer partlarda görüşürüz. Bye bye.